Merhabalar sevgili Ahmet, merhabalar. İyiyim, teşekkürler. Sesimiz geliyor mu Ahmet? Sağ ol, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet, biz de Ahmetciğim bizi dinleyenleri, bizi izleyenleri bir hayli özledik. Şimdi dilimiz döndüğünce bazı şeyleri anlatacağız. Epeydir de suskunduk, konular birikti. Tabii son günlerde özellikle geçtiğimiz cuma günü Ayasofya'da Atatürk'e hakaret eden, lanet yağdıran, kafir deme cüretini gösteren meczuptan bahsedeceğiz. Tabii dün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli gerçekten kendisinden beklenen konuşmayı yaptı. Hatta yani o tür meczuplara sahip çıkanlara da mesajını söyledi. Ondan bahsedeceğiz. Tabii başka hangi konudan bahsedeceğiz? Bir önemli konu da bu geri dönüşümcüler var. Yani yurt dışından adeta çöp denen aslında ham maddeyi getirip yani o çöpten üretimine katkı sağlayanlardan bahsedeceğiz. Başka neden bahsedeceğiz? Tabii geçtiğimiz hafta Bilal Uludağ, Yüreğir Sarıçam Belediye Başkanı Bilal Uludağ, oradan bir bürokratın ifadeye çağrılması bile komşu ve tarafından çok farklı yansıtıldı. Onun da gerçeğini anlatacağız. Bir başka konu, şimdi insanlar A K P'yi eleştiriyor. A K P'yi eleştirmek için de hemen dört elle sarıldıkları bir isim var. Adana'da gerçekten çeyrek asırı aşkın bir süredir hasreti bitiren ve Adana'ya hiçbir menfaat beklemeden büyük katkılar koyan Demirspor Başkanı Murat Sancak. Ondan da birkaç, ona da onunla ilgili de sözümüz olacak. Tabii Türkiye bizim hani konuşmadığımız dönemlerde on milyonlarca her videosu izlenen Sedat Peker'i konuşuyor, tartışıyor. Tabii Sedat Peker, o Samsun Başkanı'nın bir lafı vardı ya, hatırlıyor musun? Süleyman Soylu'nun evladı gibi. Halbuki Murat Sancak kendi öz babasının dışında hiç kimseye babalık payesini vermez. Oradan kafasında kalmış ki Süleyman Soylu'ya olan hesaplaşmasında Murat Sancak çok sevgili dostumu bu işlere alet etmiş. Onunla ilgili de konuşacağız. Tabii bin dokuz yüz seksenli yıllarda Adana'da salon sporları gerçekten o Menderes Spor Salonu tıklım tıklım dolardı. Güney Sanayi vardı. Güney Sanayi'nin basket takımı vardı, voleybol takımı vardı. Bunlar sadece Türkiye liglerinde değil, Avrupa'da adından söz ettiren, Adana'nın ismini Avrupa'ya taşıyan bir camiaydı Güney Sanayi. Çukobirlik Spor vardı. Tabii bunların ikisi de yok olunca ne oldu? Salon sporları, salonlar öksüzleşti, sahipsizlendi. Şimdi bunu yeniden halka, salon sporlarını Adanalılara buluşturma gayretinde olan bir isim var. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin. O da onunla da ilgili söyleyeceklerimiz var. Elbette Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Kocaispir'den de bahsedeceğiz. Niye bahsedeceğiz Fatih Kocaispir'den? Ya kardeşim, adam yüreğiyle insanlara dokunmasını becermiş. Beceriyor. Alkışlamamız lazım. Evet, o geri dönüşüm derken elbette bir bilim insanından da söz edeceğiz. Doçent Doktor Sedat Gündoğdu'dan da. Efendim, geçen haftaydı, ben size şimdi oradan girelim. Bir tane imam, emekli olmuş olmamış hiçbir önemi yok. Bir tane meczuptan bahsedeceğiz. Bir Atatürk düşmanından. Bir Ziya Hurşit torunundan. Ondan bahsedeceğiz. Mustafa Demirkan. Yıldırım Beyazıt eski cami imamıymış Mustafa Demirkan. Devlet erkanı da orada. Diyor ki bu ve bu gibi mabetler mabet olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içerisinde bu mabedi şeriften ezan-ı Muhammediye, namaz, her şey yasak olarak müze haline çevrildi. Kitab-ı ezelinde bu yürüyorsun. Onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi, o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma diyor. Kim diyor bunu? Bu meczup Mustafa Demirkan. Ya her şeyden önce din sevgidir, din hoşgörüdür.
Bu nasıl bir söz ya? Bu nasıl bir duadır ya? Ha bu Mustafa Demirkan yalnız başına bir adam mı? Tek böyle bir tane emsal mi var? Hayır. Son yıllarda bu ülkenin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden, dil uzatan onlarca aşağılık şerefsizi var bu ülkenin. Meczubu var. Ya Mustafa Kemal gençliğe hitabesinde diyor ki, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet, ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır diyor. İşte bu bedbahtlar, bu Mustafa Demirkan gibi meczuplar, vatan hainleri, bu ülkenin kurucusu. Yahu bu ezan seslerine bizi hasret bırakmayan büyük öndere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e utanmadan, sıkılmadan, aşağılıkça, şerefsizce lanet okuyor, <clears throat> beddua ediyor. Kafir diyorlar. Ulan sen kimsin? <clears throat> Peki, <clears throat> pardon. Mustafa Kemal bunları yeni yaşamıyor. Bu hainleri, bu bedbahtları, bu aşağılık utanmazları yaşarken de gördü, tanık oldu. Daha Samsun'a çıkarken ilk suikast girişimi yapıldı. Stilo isimli bir Rum tarafından. Sonra Erzurum-Sivas yolunda bir başka suikast. Sonra Ankara'da Todori isimli bir şerefsiz. En ciddi suikast de Mustafa Kemal'e İzmir'de yapılmak istendi. Mustafa Kemal Paşa'ya yönelik belki de en ciddi suikast girişimiydi bu. İzmir'de ortaya çıkarılmıştı. Bir yurt gezisinde olan Mustafa Kemal Paşa'ya İzmir'de, İzmir'e geldiğinde düzenlenecek olan saldırı Giritli Şevki isimli kişinin ihbarı sonucu gerçekleşmeden önlenmişti.
Eski Lazistan mebusu ve birinci Meclis'te Mustafa Kemal Paşa'nın muhaliflerinden biri olan Ziya Hurşit'in başını çektiği suikastçıların planları şu şekildeydi. Gürcü Yusuf, Laz İsmail ve Çopur Hilmi gibi fedailer Mustafa Kemal Paşa'ya Kemeraltı Karakolu önünde ateş edecekler ve kargaşadan yararlanarak kaçacaklardı. Bu şahıslar Giritli Şevki adlı bir motorcu motoruyla Sakız Adası'na kaçıracaktı. Mustafa Kemal Paşa'nın İzmir'e bir gün geç gelmesinden kuşkulanan ve bu olayın anlaşıldığını zanneden Giritli Şevki'nin ihbarıyla ortaya çıkarıldı. İlk yakalanan Ziya Hurşit olmuştu. Daha sonra Laz İsmail, Gürcü Yusuf ve Çopur Hilmi. Şimdi İzmir'de hazırlanan o alçakça suikastin sonuçsuz kalmasından sonra bir gün bu olayı Mustafa Kemal şöyle anlatıyor. Ziya Hurşit'in beni öldürmeye memur ettiği iki zavallı vardı. Sorguları yapıldıktan sonra bunların birisini yanıma çağırdım. Odada kimse yoktu. Kendisine sordum. Sen Mustafa Kemal'i öldürecekmişsin, öyle mi? Evet dedi. Ben yine sordum. Mustafa Kemal ne yapmıştı ki onu öldürecektin? Fena bir adammış o. Memlekete çok fenalık yapmış. Sonra bize onu öldürmek için para da vereceklerdi. Sen Mustafa Kemal'i tanıyor musun? Hayır. O halde tanımadığın bir adamı nasıl öldürecektin? Geçerken işaret edecekler, Mustafa Kemal işte budur diyeceklerdi. Biz de öldürecektik. O zaman cebimdeki tabancayı çıkararak kendisine uzattım. Mustafa Kemal benim. Haydi al eline tabancayı öldür dedim. Adam benden bu karşılığı alınca yıldırımla vurulmuş gibi oldu. Bir süre şaşkın şaşkın yüzüme baktıktan sonra dizüstü kapanarak hüngür hüngür ağlamaya başladı diyor. Yahya Galip Kargı bin dokuz yüz kırk sekizde Yücel dergisinde yazmış bunu. bin dokuz yüz yirmi beş yılı içinde ve bin dokuz yüz yirmi altının başlarında inkılapların önemli bir kısmı gerçekleşmişti, devrimleri. Bu arada Terakkiperver Fırkası, fırkası irtica ile ilgili görünmek, görülerek kapatılmıştı. İrticai dalgaları zaman zaman ortada görülmekteydi. Eskiye bağlı olmaktan kurtulamayanlar, çıkarcı düşüncelerin etrafında birleşenler, Cumhuriyete ve onun başındaki Cumhurbaşkanı'na karşı bir takım çalışmalar, suikast hayalleri peşindeydiler.
Şimdi o günlerden bugünlere. Yıl iki bin yirmi bir. Türkiye'de her yıl, her dönemde Mustafa Kemal'e hakaret etmeyi alışkanlık haline getiren bu Mustafa Demirkan gibi meczuplar var. Çıkıyor ortaya. Bir dönem hatırlıyorsunuz. Fesli, Mısırlı vardı, Fesli. Düşünün ya, bu şerefsizler, bu utanmazlar keşke Yunan kazansaydı <coughs> diyecek kadar alçalan insanlardı. <coughs> Böyle alçaktı bunlar. Mustafa Demirkan Rizeliymiş. <coughs> Ben inanıyorum ki ta o yıllarda, Cumhuriyet'in ilk yıllarında, Samsun'a çıktığı ilk günlerde başlayan suikast girişimlerinde bu ülkenin düşman işgalinde kalmasından mesut, mutlu ve bahtiyar olan aşağılıklar vardı. <clears throat> Ne yaptı Mustafa Kemal? Yedi düveli arkadaşlarıyla birlikte Türk halkının can siparhane mücadelesiyle bu topraklardan aldı attı. İstanbul, Ayasofya. Ya İstanbul'un anahtarını İngilizlere teslim etmişiz o dönemlerde kardeşim. İstanbul'u büyük Fatih Sultan Mehmet kurtardı. Fethetti. Ama İngiliz düşmanlarından kurtaranın da Mustafa Kemal olduğunu unutmayın be bedbahtlar, hainler, unutmayın bunu be. <coughs> İzmir suikastinin en önemli ismi Ziya Hurşit'ti. <coughs> Bu Ayasofya'da Mustafa Kemal'e kafir diyen, lanet okuyan Mustafa Demirkan'ın memleketindendir Ziya Hurşit. <coughs> Belki de onların dölleridir. O günlerden bugünlere devamı olan dölleridir bu meczuplar. <coughs> Ülkemizde hala Ziya Hurşitler bitmemiş. Atatürk'e hakaret ediyor. <coughs> Dün yüreklere su serpen bir açıklamayı Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda M H P lideri Devlet Bahçeli yaptı. Bu imamın FETÖ'cü olup olmadığı incelenmeli dedi. Atatürk bizim birliğimizin simgesidir. Atatürk'e düşmanlık, düşmanlığı yapmak millete değil, hıyanete hizmettir. Provokasyon yapıyormuş şerefsizler dedi. Araştırın dedi bunları, FETÖ'yle bağı var mı yok mu? Kırmızı çizgimizdir dedi. Net çizdi bunu. Mesajını verdi. Her yere, ortağına, diğerlerine, hepsine. Bu şerefsizlere sahip çıkan herkese verdi mesajını Sayın Devlet Bahçeli. Ulan bu ülkede Mustafa Kemal'e hakaret edenler, Mustafa Kemal'e hakaret etmeyi bir paye, bir yükselme olayı olarak alışkanlık haline getirenler, acaba hayatlarının hiçbir döneminde bu ülkeyi karanlığa sürüklemek isteyen iki yüz elli insanımızın şehit eden, şehit olmasına <coughs> sebep olan o hain, o aşağılık terör örgütü FETÖ'nün Amerika'da C I A'nin, Mossad'ın, diğer yabancı bütün herkesin maşası olan Fethullah Gülen denilen şerefsize hayatlarının bir tek gününde bu laneti, bu cümleleri kullanmışlar mıdır? Kullanmışlar mıdır acaba? Ülkeyi karanlığa götürmek isteyen hangi tarikat şeyhine, hangi cemaatin başındaki şerefsize, utanmaza bu imamlar, bu imam <coughs> kılıklı şerefsizler lanet yağdırmıştır? Beddua etmiştir. <coughs> Kime? Ama Mustafa Kemal'e saldırmak onların adeta görevi, işi haline geldi. Bu hain derhal tutuklanmalıdır. Bu ve bunun gibi şerefsizler. Bunlar insan filan değil. Bunlar Türkiye sevdası filan değil. İnanın bunlar Müslüman bile değil. Sizin Mustafa Kemal'e sadece minnet duymanız lazım. Saygı duymanız lazım. Ne oluyor? Sizler saldırınca Mustafa Kemal'e olan sevgi azalıyor mu?
Aksine her geçen gün daha da büyüyor Mustafa Kemal. Kalplerde büyüyor, gönüllerde büyüyor, yüreklerde büyüyor. Bize düşen Büyük Önder'den özür dilemek. Ben özür diliyorum Büyük Önder. Sen o günlerden ta bu günleri görebilen ve hainlerin, kafirlerin ve bedbahtların çıkabileceğini söyleyen bir büyük dahi, bir büyük kahramansın Mustafa Kemal. Sen zaten Cumhuriyeti onlara değil, çocuklara ve gençlere emanet ederek ne denli doğru bir karar verdiğini bugünlerde çok daha iyi anlıyor. Çocukların ve gençlerinin kalbinde, ruhunda ve yarınlara umut olan ışık dolu beyinlerinde sana öyle büyük bir sevgi var ki Mustafa Kemal, hiç endişelenme. Saka, sana hakaret edenlerin edepsizliği de, rezilliği de, alçaklığı da yıkamıyorlar seni Büyük Önder, yıkamıyorlar. Silemiyorlar gönüllerden, kalplerden. Ha bu şerefsizlere artık tahammülü yok bu ülkenin. Bu utanmazlara, bu bedbahtlara, bu hainlere, bunlar vatan haini, bunlar din adamı filan değil. Ziya Hurşitlerin, Laz İsmail'lerin devamı bunlar. O hainlerin dölleri bunlar, günümüze gelmiş dölleri. Bunları göz ardı edebilir miyiz? Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamalara hazırlanıyoruz. İnan silemezsiniz. Nafile çaba bunlar. Yok edemezsiniz o büyük sevgiyi. O beyinlere, yüreklere kazınmış. Yahu Mustafa Kemal'e söylediğiniz bu hakaretlerin, bu bedduaların ya binde birini o FETÖ denilen şarlatana söylediniz mi? En üst perdeden saygı duyuyordunuz. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi filan diyordunuz. Ne oldu? iki yüz elli insanımızın şehit olmasına, binlerce insanımızın gazi olmasına sebep oldu. O nedenle bunlar beyhude çaba. Diyor ki o utanmaz meczup Mustafa Demirkan. Ya Rabbi, o zihniyetin bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma diyor.
Bak diyor ki bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim Mahsuni bundan. Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlım, mavi gözlüm nerede, nerede, neredesin diyor. Bu ülkede milyonlarca insan doksan sekiz yıldır otuz sekizden bu yana Mustafa Kemal'i arıyor. Mustafa Kemal'i özlüyor. Mustafa Kemal'i bekliyor. Onun gibi düşünen, milletini onun gibi seven, karanlığı değil aydınlığı gösteren, yobazlığı değil çağdaşlığı aşılayan gençlerine. O Mustafa Kemal'i bekliyor. Sen diyorsun ki bir daha getirme. Keşke bir daha gelse. Gelebilse keşke. Senin Ziya Hurşitler'den, Laz İsmail'lerden hiçbir farkın yok be Mesut. Hiçbir farkın yok. Laz İsmail, Çopur İlmi, ne o biri? Gürcü Yusuf. Hiçbir farkınız yok sizin. Devlet Bahçeli'ye dünkü o net açıklamasından ötürü o kırmızı çizgiyi böyle bütün beyinlere kazıyan açıklamasından ötürü bir yurttaş olarak, bir Atatürk genci insan olarak, bir cumhuriyet evladı olarak teşekkür ediyorum. Devlet Bahçeli'nin bu açıklamaları çok önemliydi. Herkes o açıklamadan payını almıştır. Ne yapacağız yani? Sus, sus, sus. Nereye kadar? Bu meczuplar mı konuşacak? Çok büyük bir tepki gördü. Herkes onun farkında. Herkes. Herkes farkında. Diyor ki Devlet Bahçeli'nin Cemil Kılıç yazmış. Devlet Bahçeli'nin Atatürk hakkında bugün söylediği sözler çok önemli. İktidardan cesaret alıp Atatürk'e hakaret eden hainler, hadi Bahçeli'ye birkaç söz söyleyin bakalım. Ey Akit paçavrası, sana diyorum demiş. Ama Ersan Şen hocamın muhteşem bir konuşması vardı. O var mı Ahmetciğim o konuşma? Evet. Hazır mı o?
Hangisi bir saniye Ahmet? O Ersan Şen Hoca'nın Habertürk'teki yayınıydı Ahmetciğim. Evet, Ayasofya'da Atatürk'e hakaret iddiası o bölüm mü Ahmetciğim? Ve ben de bir dakika izin isteyeyim. Hemen geliyorum.